Kalacak olanlar, inkarcı olanlar, Allah'ı tanımayanlar, onu inkar, ona eş koşanlar. Tegâbun suresinin on dördüncü ayeti kerimesi. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının. Ama affeder, kusurlarını başlarına kakmaz. Kusurlarını örterseniz bilin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Ey iman edenler! Eşleriniz ve çocuklarınız size düşman olabilirler. Onlardan sakınmanız, onlara uyarak Allah'ı ve ahireti terk etmeyiniz. Evlat ve iyal sevgisiyle Allah'ı unutup Allah'ın sizlere emanet verdiklerine meylederek kendinizi helaka sürüklemeyiniz. Bugün birçok aile çocuğunu okutmuş, bu diyor Aydın üniversiteyi okudu, oğlunun çocuğunun emrine girmiş. Çocuğun okulda beyinleri yıkanmış, dininden uzaklaşmış, baba her ne kadar dinliyse de oğluna uymakta geri gelmiyor. Annesi zaten yarım nefis, o zaten ona uyuyor ve bu şekilde dini İslam'ı memleketimizde, devletimizde efendim hurefalara çevirdik. Lakin onları da terk etmeyiniz. Evlat ve eşleriniz insanlara verilen bir emanettir. Bu emanetleri en güzel şekilde idare edip onlara tatlı sözler söyleyerek onları bağışlayınız. Çünkü Allah da çok bağışlayan ve affedendir. Eşleriniz ve çocuklarınızdan sakının. Onların gittikleri yolların yanlış olduklarını kendilerine gösterin. Ey iman edenler! Allah'ın yolunda devam eder, Allah'a kul olursanız işte kurtuluş buradadır. Bu büyük bir kurtuluştur. Bu ayet-i kerimenin nüzul şekli de şöyle rivayet ederler. Müminlerden bir kısım Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmek istemişlerdir. Eşleri ve çocukları hicret etmelerine mani olmuşlar. Siz gidip de bizleri zayi etmek istiyorsunuz, istiyorsunuz demişlerdir. Onlar da bunların hallerine acıyarak bir müddet yine Mekke-i Mükerreme'de kalmayı tercih etmişlerdir. Sonra bunlar da tekrar hicret ettiklerinde kendilerinden evvel hicret edenlerin din hususunda çok daha fazla malumat sahibi olduklarını gördüklerinde vaktiyle kendilerinin hicretlerine mani olan eşleri ve çocuklarına kızmaya ve onlara karşı kızgınlık beslemeye kalkmış, kalkışmışlar. İşte bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil olmuş. Eşlerinin ve çocuklarının kendileri tarafından affedilmeleri daha uygun olacağını bildirmiştir. Ayet-i kerime umumadır. Kıyamete kadar Müslümanlar arasında eşlerinin ve çocuklarının kendilerine düşman olacakları, insanların zuhur edecekleri ve bunlara iyi muamele edilerek Müslümanların bunların yollarına girmeden Allah'a kul olmaları bildirilmektedir.